Berker anlat bir şeyler, dinleyelim sen.
Estağfurullah hocam. Cennetle ilgili ayet inşallah.
Oku, evet.
Büyük bir zenginlik ve ihtişam olduğuna dair cennette inşallah. İnsan suresi yirminci ayet, şeytandan Allah'a sığınırım. Her nereye baksan bir nimet ve büyük bir mülk görürsün. Ağır işlenmiş atlastan yataklar üzerine yaslanırlar. İki cennetinde meyve devşirmesi yakındır diyor Rahman suresinde hocam inşallah. Muhammed suresi on beşinci ayette içinde bozulmayan sudan ırmaklar, tadı değişmeyen sütten ırmaklar, içenler için lezzet veren şaraptan ırmaklar ve süzme baldan ırmaklar vardır. Ve orada onlar için meyvelerin her türlüsünden ve Rablerinden bir mağfiret vardır diyor inşallah.
İnşallah.
Pınarlar ve gölgelikler olduğunu söylüyor inşallah hocam. Akmakta olan iki pınar vardır diyor Rahman suresi ellinci ayet. Şüphesiz muttaki olanlar gök, gölgeliklerde ve pınar başlarındadır. Bir pınar ki orada selsebil olarak adlandırılır diyor inşallah. Ne sıcak ne soğuk tam kararında gölgeliğe sokacağız diyor Müslüman.
Şimdi sıcağı soğuğu bilmeyen adam serinliğin, e, ılıman bir iklimin lezzetini bilir mi?
Bilmez.
Tamam.
Bilmez. Sıcaktan rahatsız olacak, soğuktan rahatsız olacak. Kıyamete kadar ılıman bir iklimin, ılıman bir ortamın tadını her gün almış olacak. Yoksa ona alelade gelir öbür türlü. Yani doğrudan hiç bunları görmeden giderse alelade gelir. Koltuk hiçbir şey ifade etmez. Sırtını dayanmak, yatak bir şey ifade etmez. Çadır bir şey ifade etmez. İlla ki burada bu kursu görecek. Bu eğitimi alacak inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Sen dinliyoruz Berker Hocam.
Estağfurullah hocam. Orada tahtlar üzerinde yaslanıp dayanmışlardır. Orada ne yakıcı bir güneş ve ne de dondurucu bir soğuk görürler. Özenle işlenmiş mücevher tahtlar üzerindedirler.
Evrimden yaratılmamış değil mi? Allah yaratmış.
Tabii inşallah.
Hı. Tahtlar evrimden yaratılmıyor. Bazı cahil hocalar var ya, ahiretteki yaratılışı da evrimden açıklamaya kalkıyorlar. E tahtlar mobilyacıda yapılmıyor. Allah yaratıyor. Evet.
Yeşil yastıkları ve çarpıcı güzellikteki döşekliklere, döşeklere yaslanırlar.
Onu da yorgancı yapmaz. Yorgancının yaptığını da Allah yapar. Yorgancı kendi yaptığı zanneder. Atölyede adam kendi yaptığını zanneder. Her mobilyayı Allah yaratır. Her elbiseyi Allah yaratır. Bak size giyimlikler var ettik diyor Allah. Çünkü gerçek elbise dışarıda renksiz ve saydamdır. Zaten elbise vasfı yok onun. Gerçek şekli öyledir. Beynimizde yarattığı elbise asıl elbise olmuş oluyor. Dışarıdaki aslıyla asla ve kesinlikle Allah'ın dışında hiç kimse bağlantı kuramaz.
Bir tek Allah aslıyla bağlantı kurar maddenin. Biz görüyoruz. Yansımasını görüyoruz. Allah'ın yarattığı yansımasını görüyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Evet, söyle belki.
Ve sabretmeleri dolayısıyla cennetle ve ipekle ödüllendirilmişlerdir. Hafif ipek ve ağır işlenmiş atlastan yeşil elbiseler vardır. Gümüşten bileziklerle bezenmişlerdir. Orada altından bileziklerle ve incilerle süslenirler. Oradaki elbiseleri ipektendir. İnşallah. Mühürlü, onlara mühürlü, katıksız bir şaraptan içirilir ki onun sonu misktir. Şu halde yarışmak isteyenler bunun için yarışsınlar. Kaynağından doldurulmuş testiler, ibrikler ve kadehler. Ki bundan ne başlarını bir ağrı tutar ne de kendilerinden geçip akılları çelinir. Arzulayıp seçecekleri meyveler, canlarının çektiği kuş eti.
Bak demek ki baş ağrısını bileceğiz ki baş ağrısı olmamasının zevkini tatmamız için baş ağrısını bilmemiz lazım.
İnşallah.
Değil mi? Mesela öyle bir içki ki hem içkinin pozitif yönü var ama negatif yönü oluşmuyor.
İnşallah.
İnşallah.
İçki içiyor, mesela lezzet alıyor, hoşuna gidiyor ama azap vermiyor onu, vücudunu bozmuyor, sağlığını bozmuyor. Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Yüklü dalları bükülmüş kiraz ağaçları, üst üste dizili meyveleri sarkmış muz ağaçları. Gölgeleri onlara pek yakın ve devşirilmeleri kolaylaştırıldıkça kolaylaştırılmış. Çevrelerinde gümüşten billur kaplar, kupalar dolaştırılır.
Dünyaya benziyor yani cennet. Andırıyor yani. İnsanlar öyle hani çok da şaşırmıyorlar. Çünkü diyorlar biz benzerini dünyada görmüştük diyorlar. Ama benzerini, aynısı demiyor. Benzerini görmüştük diyorlar. Fakat renk kalitesi, görüntü kalitesi tabii çok çok farklı. Çünkü Allah onu diyor, hiçbir göz görmedi, hiçbir nefis tatmadı diyor. Yani bizim bildiğimiz, anladığımız tarzı olmayacak inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Gerçek şu ki biz onları yeni bir inşa, yaratma ile inşa edip yarattık. Onları hep bakireler olarak kıldık. Eşlerine sevgiyle tutkun ve hep yaşıt.
Bak sevgilinin önemi, kadının güzelliğini Kur'an ne kadar güzel vurguluyor.
İnşallah.
Aşkın, tutkunun güzelliğini, yani bir kadının tutkuyla sevmenin, aşkla sevmenin nasıl bir nimet olduğunu Kur'an vurguluyor. Yoksa hiçbir anlamı yok.
Evet.
Öbür türlü et yığını olur. Et kemik yığını olur. Allah aşkın, tutkunun önemine dikkat çekiyor.
İnşallah.
Yani asıl zevki ve güzelliği veren ruhani güç, ruh gücü olduğuna dikkat çekiyor. İman gücü olduğuna dikkat çekiyor Cenab-ı Allah.
İnşallah.
İnşallah.
Evet.
Kendilerine rızık olarak bu ürünlerden her yedirildiğinde bu daha önce de rızıklandığımızdır derler. Bu onlara dünyadakine benzer olarak sunulmuştur.
Demin söyledim.
İnşallah.
İnşallah.
Hatırlıyorlar ama benzer. Ama farklı tabii.
Ve yanlarında bakışlarını yalnızca eşlerine çevirmiş iri gözlü kadınlar vardır.
Hurul ayn, evet.
Ve iri gözlü huriler.
Güzel, evet. Güzel ve anlamlı bakış insanın, yani gerçek akıllı bir insan anlamlı ve güzel bakıştan çok şiddetli etkilenir. Ama bir ahmak için bön bön bakmak çok çok güzeldir. Mesela bön bir bakışa ne kadar güzel anlamlı bakıyorsun diyor. Ne var diyor. Safiyeti temsil ediyor diyor mesela. Hoşluğu temsil ediyor. İlkel bir bilgiye sahipler ama gerçek derinliğinde onu sezemiyorlar. Yani Allah imanlı müminlere, imanlı kadınlara anlamlı ve güzel bir bakışı nimet olarak sunmuştur. Delalet bunu bilmez. İki sığırın birbirine bakması gibi bakarlar. Müminlerde bu şiddetli heyecan meydana getirir.
İnşallah.
Çünkü ön yargı olmaması lazım, güven olması lazım, sevgi olması lazım. Allah korkusu, Allah sevgisine dayalı olması gerekiyor. Sırdaş olması gerekiyor, teslim olmuş olması gerekiyor. Ayetteki eşleşik teslim olması. E, adam yabancı diyor onu zaten teslim olacak birisi olarak görmüyor ki, tehlike biri olarak görüyor. O karısının ölmesini bekliyor, karısı onun ölmesini bekliyor. Onun mirasına konmak istiyor, onun mirasına konmak istiyor. O onun ailesini dolandırmak istiyor, onun ailesini dolandırmak istiyor. O durumda sevgi kalmaz tabii ki. Sadece gizli sevgi taklidini yapmaya çalışan nefret kalıyor. Ve çok itici e, böyle karanlık bakışlar geriye kalıyor. Ama bak Kur'an'da Cenab-ı Allah tutkuyla, aşkla bakıştan bahsediyor. Ki şiddetli bir lezzet alacak müminler bundan. Ama bak sadece eşine diyor teksif olmuş. Namusun güzelliğine de Allah dikkat çekmiş oluyor. Çünkü herkese ait olan bir kadın güzel değildir. Herkese ait olan bir erkek de kadın için iticidir. Yani fahişe bir erkek de fahişe bir kadın etki meydana getirmez. Namuslu bir erkek kadını etkiler. Namuslu bir kadın da yine erke erkeği etkiler.
İnşallah.
İnşallah.
Kur'an buna dikkat çekmiş oluyor Cenab-ı Allah.
İnşallah.
Çünkü bak ilk dikkati çekilen şey tutkunun zevkine dikkat çekiliyor. Tutku ve bakışlar. Demek ki kadının konuşmasından, bakışlarından, elektriğinden etkilenecek mü- mümin. Sırf etinden, kemiğinden değil. Şimdi bazı sığırlar tam sığır ruhunda sadece ete kemiğe göre hareket ediyor. E, o zaman da Allah onlara tiksinme hissi veriyor. Birbirlerine iğreniyorlar. Müminlerde derin sevgi, derin bir istek, derin bir muhabbet oluşuyor. Sadece müminlere has bir güzelliktir. Onun için Allah mümin erkekler mümin kadınlara, mümin kadınlar mümin erkeklere diyor, değil mi?
İnşallah.
İnşallah.
Devam et inşallah.
Orada huyları güzel, yüzleri güzel kadınlar vardır. Otağlar içinde korunmuş huri kadınlar. Ve iri gözlü huriler sanki saklı inciler gibi.
Bak hep saklı ve korunmuş. Yani insan e, helalinin öyle e, saklanmış olması, mesela korunmuş olması ayrı bir zevktir. Onun çok daha hoşuna gider, etkiler onu.
Yani umuma ait olması da Allah o zaman kalbinde bir boşluk meydana getiriyor. Boşluk meydana getirir. Mümin sevemiyor. İnşallah.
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 O ayeti bir daha oku.
Orada huyları güzel, yüzleri güzel kadınlar vardır.
Bak, huyları güzel, sonra yüzleri güzel diyor. Huy güzelliği çok hayati olduğu için. Huyu güzel olmalı mı? Yüzünün güzelliğinin bir anlamı kalmaz. Huyunu güzel olması gerekiyor. Ama ikisi birlikte olduğunda nur ala nur. Muhteşem bir güzellik olur.
İnşallah.
Allah iki güzelliği birden övüyor. Evet, devam et.
İnşallah. Nice bahçeler ve üzüm bağları, içlerinde meyve eşsiz hurma ve eşsiz nar vardır. İnşallah.
Bak, eşsiz, benzeri olmayan, insanın ne kadar içini açtığını ve ne kadar hoşuna gittiğini Cenab-ı Allah vurguluyor.
İnşallah.
Evet.